Ulaikellezîne işteravû zalâlete bil hudâ. O insanlar ki onlar hidayete karşılık dalaleti, azgınlığı, sapkınlığı ve iman hususunda reddetmeyi tercih ettiler. Dünya hayatındayken insana hem hidayet ve ilahi değerler sunuldu, hem de şeytan aleyhillanenin insana telkinatı insan iradesine sunuldu. İnsan kendi iradesiyle ne yaptı? Hidayeti bir yana bırakarak, ilahi ve Kur'an'ı değerleri bir yana bırakarak, şeytan aleyhillanenin kendisine sunduğu, kendisine ilettiği, kalbine üflediği, aklına sunduğu şerri, dalaleti, azgınlığı, sapkınlığı tercih ettiler. Evet kardeşlerim, dikkat ederseniz Allah'ın dilemesi yanında insan oğlunun cüz'i bir dilemesi vardır ki Allah'ın dilemesi küldür. Kainatı kuşatır, insanatı ve hayvanatı kuşatır, mevcudatı kuşatır. İnsanın dilemesi ise yalnız kendini ilgilendirir.